Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız da çok sevinirim. İlk ürünümüzle kataloğumuza başlıyoruz. Polo Smart'tan akım korumalı priz geliyor. iki yıl garantili üç yüz otuz lira fiyatı. Üçlü lop bant seti kırk dört ellilik fiyatı var arkadaşlar. Toz alma püskülü çeşitleri geliyor farklı renk ve desenlerde, adet fiyatı elli lira. Relax markasından silindir bardak termos dört yüz mililitrelik farklı renkleri mevcut. üç yüz dört kalite paslanmaz çelik, adet fiyatı iki yüz yetmiş lira. Elastik esneme bandı geliyor arkadaşlar, yüz on liralık fiyatı var. iki kilogramlık iki adet dumbbell'ın fiyatı yüz lira olacak. Pilates topu pompası da ürüne dahil, yüz seksen liralık fiyatı var. Yoga pilates minderi gelecek yüz seksen üçe altmış bir santimetre ebatlarında, bir santimetrede kalınlığı mevcut, üç yüz kırk liralık fiyatı var. Sürahi geliyor La markasından, seksen liralık fiyatı olacak bu ürünün. Dumbbell geliyor beş kilogramlık iki adet yüz yetmiş lira fiyatı. Kulplu tekli bardak otuz liralık fiyatı var. Lav markasından gelecek arkadaşlar. Pilates yüzüğü geliyor beş yüz lira fiyatı. Benante'den yuvarlak çerezlik yüz otuz liralık fiyatı olacak. Dörtlü fiyatı arkadaşlar bu. Üçlü su bardağı yetmiş liralık fiyatı olacak. Lav markasından geliyor. Prizma bardak termos geliyor üç yüz elli mililitrelik, farklı renkleri mevcut. üç yüz dört kalite paslanmaz çelik iki yüz altmış liralık fiyatı olacak. Benante'den çay tabağı geliyor altılı set olarak, altılı set fiyatı yüz seksen lira olacak. Bardak termos geliyor dört yüz mililitrelik üç yüz dört kalite paslanmaz çelik arkadaşlar, iki yüz yetmiş liralık fiyatı var. Farklı renkleri de mevcut. Kalpli çift cidarlı kupa iki yüz on C C'lik bu ürün yüz yetmiş lira. Bonera markasından on sekiz santimetrelik emaye tava ve sahan seti üçlü set arkadaşlar, üç yüz seksen liralık fiyatı var. Senna'dan elli inçlik Ultra H D Google T V on bin beş yüz liralık fiyatı olacak arkadaşlar. Süngerli paslanmaz el yayı ikili bir ürün elli beş liralık fiyatı var. H P markasından laptop geliyor arkadaşlar, fiyatı yirmi yedi bin lira olacak. Fakir kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge ve paspas geliyor. sekiz bin liralık fiyatı var. Bu ürünün iki yılda garantili.
bir kilogramlık iki adet dumbbell arkadaşlar yetmiş beş liralık fiyatı var. Chefs'ten meyve bıçağı geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Üçlü set fiyatı elli lira. Üçlü pilates bant seti üçlü fiyatı doksan lira olacak bu ürünün. Şınav barı geliyor iki adet arkadaşlar yüz elli lira fiyatı. Boks torbası geliyor yetmişe yirmi beş santimetre. Asma halkası da dahil arkadaşlar üç yüz seksen lira fiyatı. Meşrubat bardağı üçlü set olarak geliyor seksen liralık fiyatı var. Alpina fincan seti geliyor dörtlü set arkadaşlar iki yüz liralık fiyatı olacak. Koridor barfiksi geliyor seksen ikiye yüz on santim arasında ayarlanabilir bir ürün. Kapıya vidasız montajlanabiliyor iki yüz elli liralık fiyatı var. PlayStation dört Slim geliyor beş yüz gigabaytlık oyun konsolu on bir bin lira fiyatı var. El ayak bilek ağırlıkları geliyor yüz elli liralık fiyatı var. Karın kası sistemi geliyor arkadaşlar altı farklı simülasyon modu var. on adet de yoğunluk seviyesi mevcut. yüz doksan lira olacak bu ürünün fiyatı. Thai Master geliyor yüz liralık fiyatı olacak. Yoga çemberi geliyor yüz yetmiş lira olacak fiyatı. Matara geliyor farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yüz lira. Bluetooth kulaklık geliyor arkadaşlar farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı dört yüz lira. Kablosuz kulaküstü kulaklık fiyatı altı yüz lira. Farklı renk seçenekleri mevcut. Deve boynu ibrik mozaik lamba çok şık bir ürün. El işçiliği var arkadaşlar bu üründe altı yüz otuz liralık fiyatı olacak. İbrik mozaik lamba geliyor arkadaşlar bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. İbrik mozaik lamba geliyor arkadaşlar el işçiliği bir ürün fiyatı dokuz yüz lira. Ses ve görüntü aktarım cihazı Polo Smart markasından geliyor iki yıl garantili on metre çekim mesafesi mevcut iki yüz otuz liralık fiyatı var. Pilli baharat öğütücü iki yüz altmış lira. Pilates çemberi geliyor üç yüz on liralık fiyatı var. Şarjlı kişisel blender geliyor. iki yıl garantili otuz saniyede hızlı meyve suyu yapabiliyor. iki yüz seksen mililitre hazne kapasitesi ve güçlü bıçak yapısıyla dört yüz seksen liralık fiyatı mevcut. Pilates barı geliyor doksan bir santimetrelik farklı renkleri mevcut yüz elli lira. Arzum markasından buharlı düzleştirici geliyor arkadaşlar. Katlanabilir bir ürün dört yıl garantili adet fiyatı dokuz yüz lira. Akıllı saat geliyor arkadaşlar iki yıl garantili bu ürün sekiz yüz elli liralık fiyatı var. Atlama ipi geliyor otuz lira. Emaye sunum tepsisi Bonera markasından geliyor yirmi beş santimetre arkadaşlar yüz otuz liralık fiyatı var.
Karın egzersiz tekerleği geliyor, yüz yirmi lira fiyatı. Ağırlık fitness eldiveni geliyor, medium large, X large bedenlerde olacak bu ürünler, yüz otuz liralık fiyatı var. Relax markasından bardak termos geliyor, beş yüz mililitrelik, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı üç yüz lira arkadaşlar ve üç yüz dört kalite paslanmaz çelik bu ürünler. Fakir markasından spor sürahi ve smoothie blender seti geliyor. bin iki yüz liralık fiyatı var, iki yılda garantili. Dart seti geliyor arkadaşlar, altı adet dart oku da ürüne dahil, yüz doksan liralık fiyatı var. Klasik bardak termos geliyor, dört yüz mililitrelik paslanmaz çelik ürünler, iki yüz yetmiş liralık adet fiyatı var. Gold uzun tatlı kaşığı paslanmaz çelik altılı set fiyatı iki yüz yirmi lira. Bonera markasından tek fiyat çelik ürünler geliyor. üç yüz dört kalite paslanmaz çelik arkadaşlar bu ürünler. Tencere on dört santimetre, sahanda on altı santimetre ebatlarında, bu ürünlerin adet fiyatı iki yüz elli lira. Bulaşıklık geliyor seksen lira. Diamond bardak termos geliyor beş yüz mililitrelik, farklı renkleri mevcut arkadaşlar. Yine paslanmaz çelik bu ürünler, adet fiyatı üç yüz lira. Saplı faraşlı fırça adet fiyatı altmış lira, farklı renkleri mevcut. Benante büyük salata tabağı seksen dokuz liralık fiyatı var bu ürünün. iki litrelik sıcak su torbası farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Polarlı bir ürün, adet fiyatı yetmiş lira. Bebek fon perde yüz kırka iki yüz altmış santimetre ebatlarında üç yüz yetmiş lira fiyatı, farklı renk ve desenleri mevcut. Büyük kare saklama kabı üçlü set arkadaşlar, otuz iki ellilik fiyatı olacak. Mutfak fırçası geliyor, yine farklı renkleri mevcut bu ürünün, adet fiyatı altmış lira. Muffin kek kalıbı on ikili arkadaşlar bu ürün yüz seksen liralık fiyatı var. Solar el feneri geliyor arkadaşlar. üç farklı ışık modu mevcut. Fiyatı iki yüz lira olacak. Bonera'dan emaye saklama kabı ve baharatlık üçlü set olarak geliyor. Fiyatı beş yüz lira. Süzgeç on yedi santimetrelik yetmiş liralık fiyatı var. Mantar lamba geliyor. sekiz renk geçişi yapabiliyor arkadaşlar. Bu ürün iki adet pille çalışıyor. Renk değiştirebilen dokunmatik bir ürün. yüz doksan beş liralık fiyatı var. Ve bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda Ordan Burdan kanalında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.